Herkese merhaba. Bugünkü videomda F K fiyat kazanç, P D D D piyasa değeri bölü defter değeri, F D FAVÖK firma değeri bölü faiz amortisman vergi öncesi kar oranlarından bahsedeceğim. Dilerseniz fiyat kazanç oranı ile başlayalım. Fiyat kazanç oranı fiyatın kazanca bölümüyle bulunur. yirmi beş Mart iki bin yirmi dört tarihinde Koç Holding'in kapanış fiyatı olan yüz doksan altı lira yetmiş kuruşu hissenin kazancına böleceğiz. Kazanç dediğimiz hissenin hisse başı net kârı anlamına geliyor. Bunu da son dört çeyrekteki net kârların toplamını ödenmiş sermayeye bularak bulabiliriz. Ödenmiş sermaye dediğimiz aynı zamanda lot sayısıdır. Ödenmiş sermayemiz de yaklaşık iki buçuk milyar adetmiş. Gelelim son dört çeyrekteki net kârlar toplamı kısmına. iki bin yirmi üç ilk çeyrekte yaklaşık on altı buçuk milyar lira, ikinci çeyrekte yaklaşık yirmi buçuk milyar lira, üçüncü çeyrekte yaklaşık otuz altı buçuk milyar lira net kar edilirken, dördüncü çeyrekte yaklaşık eksi bir buçuk milyar lira zarar açıklanmış. Bu dört çeyreğin toplamında ise yetmiş iki nokta iki milyar T L'lik net kâra ulaşmışız. Buradaki yetmiş iki nokta iki milyar T L'yi ödenmiş sermayemiz olan iki buçuk milyar lota bölerek yirmi sekiz nokta kırk sekiz lira hisse başı net kâra ulaşıyoruz. Hissemizin fiyatı olan yüz doksan altı lira yetmiş kuruşu hisse başı net kârımızı yirmi sekiz lira kırk sekiz kuruşa bölerek altı virgül doksan bir oranını buluyoruz. F D FAVÖK firma değeri bölü faiz amortisman vergi öncesi kar ile devam edelim. Firma değeri şirketimizin piyasa değeri artı net borcu ile bulunur. FAVÖK dediğimiz ise faiz, amortisman, vergi öncesi kar anlamına gelir. Brüt kardan genel yönetim giderlerinin, pazarlama, satış ve dağıtım giderlerinin ve Ar-Ge giderlerinin çıkarılması, amortisman ve itfa giderlerinin eklenmesiyle bulunur. Firma değeri içerisindeki net borç kısmı ise kısa ve uzun vadeli finansal borçlardan, nakit ve nakit benzerleri artı finansal yatırımların çıkarılmasıyla bulunur. Aşağıdaki tabloda şirketimizin piyasa değerinin yaklaşık beş yüz milyar lira, brüt karının yaklaşık üç yüz yetmiş beş milyar lira, genel yönetim giderlerinin seksen yedi buçuk milyar lira, Pazarlama, satış ve dağıtım giderlerinin altmış yedi milyar lira, Ar-Ge giderlerinin üç nokta iki milyar lira, amortisman ve itfa giderlerinin otuz nokta altı milyar lira, kısa vadeli finansal borçlarının üç yüz altmış bir buçuk milyar lira, uzun vadeli finansal borçlarının iki yüz kırk yedi nokta üç milyar lira, nakit ve nakit benzerlerinin yaklaşık iki yüz doksan milyar lira, finansal yatırımlarının ise otuz dokuz milyar lira olduğunu görüyoruz. Elimizdeki verileri formülde yerlerine koyarak piyasa değeri artı net borcun yaklaşık yedi yüz seksen milyar lira, FAVÖK'ün ise yaklaşık iki yüz kırk dokuz milyar lira olduğunu bulabiliriz. Bu oran bize üç nokta on üç sonucunu verir. Yani şirketimizin F D FAVÖK oranı üç nokta on üç çıkıyor. P D bölü D D'ye gelecek olursak, piyasa değeri bölü defter değeri oranına, aynı zamanda piyasa değeri bölü ana ortaklığa ait öz kaynaklarda diyebiliriz. Bunu şu şekilde buluyoruz. Piyasa değeri hissemizin fiyatı çarpı ödenmiş sermaye ile bulunuyor. Hissemiz yüz doksan altı lira yetmiş kuruş, ödenmiş sermayemiz yaklaşık iki buçuk milyar lira. Bu ikisinin çarpımı bize dört yüz doksan sekiz milyar sekiz yüz milyonluk bir piyasa değerini getiriyor. Şirketimizin en son gelen iki bin yirmi üç on iki aylık bilançosundaki ana ortaklığa ait öz kaynağı dört yüz dört nokta yedi milyar lira olarak gözüküyor. Piyasa değerimizi öz kaynaklara böldüğümüzde bir virgül yirmi üç sonucuna ulaşıyoruz. Bu videodaki bilgiler yirmi beş Mart iki bin yirmi dört tarihinde Koç Holding hissesinin kapanış verilerini kullanarak hazırlanmıştır. Dilerseniz sizler de açıklama kısmına bırakacağım linkten isterseniz Koç Holding'e, isterseniz ortağı olduğunuz, isterseniz de ortağı olmayı düşündüğünüz şirketlerin mali tablolarına ile ulaşabilirsiniz. Videodaki tüm verilere İş Yatırım'ın sitesinden ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Gelelim belki de videonun en önemli kısmına, dikkat edilmesi gerekenler. Fiyat bölü kazanç, piyasa değeri bölü defter değeri, firma değeri bölü FAVÖK oranlarının küçük olması istenir. Bu oranların analizi yapılan şirketin bulunduğu sektör ortalamaları göz önüne alınarak değerlendirilmesi gerekir. Şirketin çarpanlarının oranları küçük diye iyi şirket veya yüksek diye kötü şirket olarak nitelendirilmemesi gerekir. Büyüme odaklı veya small cap şirketlerin yatırımları karlılıklarına yansımamış olacağı için bu çarpanları yüksek çıkabilir.
Şirket büyüme odaklı yatırım yapmış olmasına rağmen faaliyet raporları dikkatlice okunup karlılığa yansıyıp yansımayacağı detaylı bir şekilde değerlendirilmelidir. Her sektörün çarpan ortalamaları farklıdır. Örnek vermek gerekirse Koç Holding ile Türk Hava Yolları hisselerinin çarpanlarını birbirleriyle kıyaslamak doğru olmayacaktır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler.